Onunla konuşmazsam seni arayacağını söyledi. Allah bilir sana ne yalanlar söyleyecekti. Sen de beni evden atacaktın. Sen benimle konuşmadığın, bana söz hakkı vermediğin sürece bu endişeden kurtulmam mümkün değil.
Bence büyük bir yanlış anlama var. Kuzeninin bunları Felak'ı rahatsız etmek için yapmadığını ne biliyorsun? Böylece sen deliye dönüp Felak'ı hayatından çıkarırsın, onun için de yol açılmış olur. Unutma ki Felak artık tek bir can değil. İçinde bir can daha taşıyor. Senin ilgine ve sevgine çok ihtiyacı var. Yoksa Allah esirgesin ama bunun mutluluğunuza mal olmasından korkuyorum.
Öyleyse bana inanman için ne yapmalıyım Timur? Ölmem mi gerekiyor, söylesene.
Bu evliliği sırf çıkar için yaptığını nasıl bilebilirdim ki? Sevgisini, sevgisini o beş para etmez aşığına vermeye devam edeceğini ne biliyor musun? Bu tür kızlar kocaya, kocaya sadakat nedir asla bilmezler.
Timur gecenin bu vakti nereye gitti? Allah'ım, sen benim kardeşime huzur ve sabır ver.
Hayvansın sen, konuşma benimle.
Senin yaptığın çok mu medeniydi?
Medeni olmaktan bahsedecek son kişi sensin. Önce bana söz veriyorsun, sonra gidip başkasıyla nişanlanıyorsun. Ne sanıyordun? Bir köşede oturup kaderime sessizce ağlayacağımı mı? Kaderime lanet okuyacağımı mı? Beni ne sandın? Oyuncağım mı sandın?
Bak, bu sadece bir nişan töreni. Hepsi bu. Annemi memnun etmek için bunu yapmak zorundayım. Bu kadar basit bir şeyi anlamıyor musun?
Bu kadar basit ha? Senin için bu kadar basit öyle mi? Bugün seni buna zorladığı için nişanlanıyordun demek. Gelecekte seni ölümle tehdit ettiğinde de koşa koşa evlenirsin o zaman, değil mi Asım?
Beni bu kadar korkak biri mi sanıyorsun?
Hayır Asım, sen asla korkak değilsin. Aksine çok cesur bir adamsın. O kadar cesursun ki bana defalarca söz verdiğin halde gidip bir başkasıyla bir bağ kurabildin. Bunu yapmak yürek ister gerçekten.
Kalpler birbiri için atıyorsa bağ vardır. Ve sana ne söz verdiysem hepsini yerine getireceğim. Ama olay çıkarmaya gerek yok. Niçin önce benimle konuşmadın?
Seninle konuşmak istemiyorum. Hem sana ne söyleyecektim? Beni daha fazla kandırmanı mı? Bak Asım, beni gerçekten seviyorsan eğer benimle birlikte içeri döner ve herkesin önünde o cadı için aldığın yüzüğü benim parmağıma takarsın.
Bunun bizi sokacağı durumu hiç düşündün mü? Gelecekte benimle nasıl yürüyeceksin?
Hemen şimdi bir karar vermezsen yürüyecek bir yolumuz olmayacak Asım.
Seni hastaneye götüreyim, gel.
Demek oluyor ki kararını verdin sen.
Kapat artık bu konuyu, gidelim.
Eğer bir karar vermediysen o zaman neden seninle geleyim? Neden senden iyilik isteyeyim? Buraya kendim geldim. Kendim gitmesini de bilirim. Ve bugünden sonra bana ulaşmaya çalışma sakın. Peşimden gelmeye kalkma. Yoksa çok kötü olur.
Gecenin bu vakti yalnız gidemezsin, seni ben götüreceğim.
Ne dediğimi duydun. Sana peşimden gelmeye kalkma dedim. Yoksa seni polise ihbar ederim. Beni iyi tanıyorsun. Bir şey diyorsam eğer dediğimi yaparım. Anladın mı?
Sonya, dinle.
Yeter.
Bana bunu yaşatacağını kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Herkesin önünde beni küçük düşürdün. Kızımla rezil rüsva ettin. Bu bir intikam mı? Benimle ne alıp veremediğin var senin?
<laughs> Öyle deme abi. Bunu ben de akıl edemezdim. Şu an öyle utanıyorum ki. Oğlum normalde büyük sözü dinleyen biridir. Bana sormadan su bile içmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.